Hepinizin bildiği üzere Manifest grubuna bir soruşturma başlattılar. Bu soruşturmaya sebep olan görüntüleri sizin için aşağıya koyuyorum. Size sorum şu: siz bu görüntüleri tasvip ediyor musunuz? Öncelikle tabii ki sizin yorumunuz benim için çok önemli. Hepsini tek tek okuyacağım. Şimdi sıra gelelim benim yorumuma. Burada şöyle ince bir çizgi olduğunu düşünüyorum şahsen kendi adıma. Daha siz yarım ünlüyken, tam ünlü olmamışken, daha bu kadar editleriniz yapılmamışken, patlamamışken oturup rapçileri kadınları objeleştirdiği için ve kadınları aşağıladıkları için sallamıştınız. Peki sizin şu an yaptığınız teşhircilik mi? Teşhircilikse eğer kadını obje olarak göstermek değil mi bu? Eğer siz kadınları obje olarak gösteriyorsanız sizin o eleştirdiğiniz rapçilerden ne farkınız var? Diğer mesele tamamen şu bu arada. E bu rap kültüründe zaten olan bir şey. Yanlış anlamayın, kadınları aşağılamak rap kültüründe yok. Çıkış yeri olan Amerika'da bu zaten hakaret kelimeleri olarak kullanılıyor. Zaten bunlar kadınları aşağılamak değil aslında. Hem bir söylem olarak hem de karşındakini aşağılamak için kullanılıyor. Yani kadına özgü bir şey değil zaten bunlar. Velhasıl kelam Türkiye'deki rapçilere el alırsak, sizin yaptığınız bu dans eğer özgürlükse, peki rapçilerin istediğini söylemesi de bir özgürlük değil mi? Burada bir çelişki var. Hadi bu çelişkiyi düzeltelim.